Şerife Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hemen böyle bir Şerife Hanım'ı tanıyarak başlayalım. Buyurun.
Öncelikle biz teşekkür ederiz. Ben Şerife Çimen, 1985 Konya doğumluyum. 2 seneden beri de bu sektörde çalışıyorum.
Evet, bütün bilgi birikim tecrübeleri burada topladığınızı net bir şekilde söyleyebiliriz. Hemen firmayı tanıyalım efendim. Kuruluş tarihi nedir? Neler yapıyoruz? İşinizi anlatır mısınız?
Tabii bu üçüncü şubemiz. 2 seneden beri de burada çalışıyorum dediğim gibi. Burada tekstil ürünlerinden makyaj ürünlerine kadar, kırtasiye ürünlerimiz, kar kürelerimize kadar yani evin bütün ihtiyacı olan bütün dekor ürünlerimiz de vardır.
İhtiyacı olan.
Hırdavat malzemesi. Yani
A'dan Z'ye diyebiliriz. Yani bir AVM'de ihtiyaç olan her şey diyebiliriz. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Yelpaze çok geniş çünkü. Hani bir laf vardır ya, çok da klasiktir bu halk dilinde. Yok yok. Aslında tam burası olsa gerek.
aynen. Yani müşterilerimiz neyi istiyorsa biz onu hedefledik. Hani olmayan ürünü de hemen temin etmeye çalışıyoruz.
Temin ediyorsun. Üç şube olduğu için bu biraz daha kolay oluyor tabii sizler için. Zor bir iş. Siz hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz peki? Bu başarının sırrı nedir açıkçası?
Bizde öncelik hani sadece ürünü satmak değil de önceliğimiz güler yüz. Tabii ki müşterinin hani daha iyi yardımcı olmak. Yani müşterimiz neyi istiyorsa biz ona göre şey yapıyoruz.
Evet, yani şunu da çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Burada yani İnci Zeynep AVM'de kaliteyi uygun fiyat politikasıyla verdiğinizi söyleyebiliriz. Çok da hızlı bir sirkülasyon var çünkü.
Aynen.
Seviyorsunuz da tabii mesleği.
Tabii ki de çok severek yapıyorum ben bu işi. İnsanlarla konuşmayı, diyalog, hani ihtiyaçlarına göre temin etmeyi tabii ki de hani seviyorum.
Bu sizi mutlu ediyor tabii. Bir de Antalya turistik bölge olduğu için birçok yerden de gelen misafirler var. Antalya ve çevreleri ve yurt dışı sanırım.
Tabii ki. Burada Ruslar da çok. Hani ama dediğim gibi güler yüz, tatlı dille her kesime ulaşma, 7'den 70'e kadar her kesimle
Onlara bu hizmetleri sunmaya devam ettiğinizi söyleyebiliriz. Evet, biz bu yolda başarılar dileyelim.
burada çok teşekkür ederim.